Bugün sizlerle birlikte Cennet Cehennem oyunu oynuyoruz. Pek çok suçlu yakaladı ve görüntü niye yok? Tamam, güzel. 10. İşkence yaparak bilgi alır. 5, eksi 5. İşkence yaptığı için işinden atıldı ve bir çete kurdu. B veya 6 verelim. Tutuklandı ve hapiste bir çete kurdu. Oha. 7 18 10. Cehennem. İnşallah reklam çıkmayacak. Tamam, güzel. Seçilmiş kişi olduğuna inanır. Eksi 10. Refah bir ülke istediği için başkanlığa aday oldu. Güzel. Veya 10 lan. Bir keresinde annesinin kirasını ödemeye yardım etmek için pazarlamacı olarak çalıştı. Çok güzel. 10. Kardeşim. Cennet. Cennet. Ne oldu? Oyun niye böyle oldu? Heh. Oh my god. Pas geç. Ya bu ne? Evet arkadaşlar. Şu anda interneti kapattım. İnşallah bir daha gelmeyecek. Pas geç. Birini yak, birini kurtar. Hayır, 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 ne yaptım? Kadını kurtaralım. Tabii ki. Reklam gelmemesi lazım ama arkadaşlar. Heh, tamam. Wow. Hayır. Çünkü arkadaşlar reklamı izlemek istemiyorum. Ya yapacağınız işi. Arkadaşlar ya. <laughs> Oldu. Arkadaşlar dişlerini böceklerle fırçalar. Böceklere yazık. Ondan herkesin kendinden nefret ettiğini düşündüğü için asla evinden ayrılmaz. Aga be, hadi 5 vereyim. Tamam, 5 5. Düşmanların yüzünü osurur. Mantıklı. Akıllıca. 3. 9 10. Kanka sana acıdım.
Yok kanka. Uzunları sevmez. Uzunum ben. Düşmanlarına işkence etmekten zevk alır. Aynada kendinin yansımasını görünce mutlu olur. Övünenleri sevmem. Cehennem. Oy, çok iyi geldi. İnsanları cennete, diğerlerini cehenneme gönder. Bu insan değil. İnsan mı lan bu? Bu nasıl insan arkadaşlar? Aa, unicorn. Unicorn. <laughs> Bu ne? Hastasına aşık olun. Kanka. 6. Toksit ilişkisine devam eder. Ariel silk yapar. Bunu bilmiyorum ama veriyorum 5. Cehennem. Herkes cehenneme gönderiyor. Kim geliyor? Kim geliyor? Joker. İstemiyorum. Kaşlarını almayarak güzellik algısını değiştirir. Kaşlarını almıyor. Tamam, Allah'ın yarattığı şeyi almıyor. 3. Yasak bir ilişki yaşar. 10. Geceleri gizlice partilere kaçar. 5. 15'e 3. Hop, cenneti bak bak. Koklasın bir cenneti ama cehenneme bir baksın ve cehenneme gitsin. O ne lan? Kanka ne yaptın, o neydi? Bomba mı fırlattın? Yapma şunu ya. Reklam gelmesini istemiyorum. Yine mi reklam? Arkadaşlar oyuna bir şey oldu. Yeniden yapıyoruz. Bekliyoruz şu anda. Reklam izledim. Tekrar reklam verirsen var ya, çok kötü olur. Lütfen reklam verme. Arkadaşlar bu ne ya? Ben buraya kadar geleceğim işte. Yargılayacağım. Ha, bunu biliyoruz. Tamam.
Oh yeah bebek. 20'ye 4. Of, 300 kazandık. Güzel. Ruhları ve bedenleri eşleştir. Uçuyorlar lan. Ya 2. Aldığı kitapları asla iade etmez. 6. Yalnızken gaz çıkartır. Yani. 1. Çin lokantasında çubuk yerine çatal kullanır. Rahatsız edebilir insanları. 4 kanka. 12-0. Hop. Cehenneme. Aa, unicorn. Yeniden unicorn geldi. Ben bütün şeylere, atlara niye unicorn diyorum? Rengarenk atlara diyorum daha doğrusu. Sürekli geğirir. Aga goril Faruk musun be? 6. Toruna kötü örnek olur. 10. Aile probleminden kaçmak için kendini turşuya çevirir. 10. Güzelmiş, komik. Cehennem ama. Ya. Artık aha, yeni karakter açılıyor. Kim geliyor? Kim geliyor? Geldi. Ben Duke Asmort'un bir firma ve CEO'suyum. Yalan. Tamam, işsizim. Bir kadın çantasını çalan genç bir adam gördüm. Doğru. Hemen müdahale ettim ve hırsızı yakaladım. Yalan. Biraz beklemiş olabilirim. Hırsızla cesurca dövüştüm. Yalan. Evet, korktum kadın. Tamam. Polis gelinceye kadar hırsızı tuttum. Evet. Çantayı yaşlı kadına geri verdim. Hiçbir şeye dokunmadım. Yalan. Tamam. Güvenlik hizmeti olarak 20 TL aldım. Lan. Bak küfür ettirecek beni. Geç lan cehenneme. Kim sana güvenlik hizmeti veriyor? Yapmasaydım polis gelmiyor muydu? Arkadaşlar. Ya bu ne? Yanlışlıkla bastım arkadaşlar. Şimdi bakalım, ilk sorudayız. Para kazanmak için süper kahraman oldu. -5, 6 verdik. Kanındaki radyasyon dolayı karısının ölümüne sebep oldu. Tamam. Buna da eksi vereceğim. Eksi 4 veya 5. Baş aşağı öpüşmeyi sever. Ya kanka ne diyorsun ya? 10. 21. Oh yeah. Geberdi. Bu arada 1000 paramız oldu. Çok iyi. Her zaman spoiler verir. Çok gıcık. Her gün diyete başlar. Kanka diyet derken dondurma.
Ha, anlıyorum. Anlıyorum. Diyete başlar yani, güzel. Beni ilgilendirmez de güzel, hadi. 5 5 hadi. Bar tuvaletlerinin ya işte bunu yapmayın. Bunu yapmayın işte. Yapmayın bunu. Cehenneme kanka. Yeni melek açıldı. Oo. Balkabağı kafa. Ya bu ne? Lan bu ne? Evet arkadaşlar. Yine geldik. Reklam çıkmasından bıktım. Birini yak, birini kurtar. Bunu kurtarıyorum. Yaşlıyı kurtaralım. Ama doktor diğeri de. Yaşlı. Yaşlılar önemli arkadaşlar. Şu minik kızı kurtaralım. Şu çok makyajlı, kötü. Bakayım nasıl durduracağım. Hadi. Ya bunu da durdurdum. Şimdi de durdurdum. Bakayım ya. O Optimus Prime. Ama hayır. Reklam izlemek istemiyorum. Ha, çıkar mısın? O onlar. Bunu da biliyorum. PUBG'ye yeni gelen adam değil mi bu? Evet. Aşırı, aşırı korkutma doktora küfreder. Kanka. 8. Matematik ben dur. Kulaklık ya, rahatsız etti. Bir dakika, takayım geri kulaklığımı. Matematikte kötü olduğu için kaç yaşında olduğunu hesaplayamaz. What is your 5 veya 8. Daha fazla yemek yiyebilmek için evlenir. 10. 26'ya 0. O cehennem şeyini açalım. Tamam. Daha fazla açmayacağım. Şeye gidelim. Ya bunun işte reklam mı çıkacak? <gasps> Kanka ne yapıyorsun? Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olalım da 60 olalım be. 58 aboneyiz arkadaşlar. 60 olur muyuz? 60 olur muyuz? Neyse arkadaşlar. Şunu da yargılayalım. Bırakacağım videoyu. Ben Jack Ryan, lise öğretmeniyim. Yalan. Tamam, bilim adamıyım. Gönüller üzerine deney yapıyorum. Doğru. Gönüllerden biri intihar etti. Yalan. Tamam, deney sırasında öldü. Niye yapıyorsun bunu? Ama bu benim hatam değildi. Ya kanka.
Aynen kanka, talihsizlikler yaşanıyor. Evet. Tamam, gerçek. Her şeyi harika hesaplamış, ölmemesi gerek. Yalan. Evet, benim hatam, hesaplarım yanlıştı. Tamam. Cehennem kanka. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.